Şimdi bir cenaze gömülürken, gömüldükten sonra diyelim, toprak artı üzerine atıldıktan sonra imam geliyor, başında duruyor değil mi? İşte filan oğlu veya filan işte kız, filan şahsın kızı diyor. İsmini anarak işte şimdi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah de diye telkinde bulunuyor.
Evet.
Bu telkinin dinde bir delili yoktur. Bir zayıf rivayet vardır. Mecmu'u Zavaid dediğimiz o eserde kardeşlerim zayıf bir rivayettir ve bununla amel edilmez ve dolayısıyla bunu terk etmek gerekir. Sonra şer'i deliller bu iken akli deliller de şunu öğretir ki bir insan öldükten sonra yani artık bu kelimeleri söyleyemez. Ölmüştür, bitmiştir. Değil mi? İnsan için ancak kendi yaptığı, dünyada yaptığı vardır. Öldükten sonra o insanın kabre girdikten sonra insani fonksiyonları bitmiştir. Onun bir cevap vermesi de mustahildir, muhaldir. Yani mümkün değildir. Yani olanaksızdır. Dolayısıyla şer'i deliller ve akli deliller telkinin olmadığını ispat eder.
Bir üstten alalım. İnneke la tusmi'ul mevta. Ya Muhammed, sen ölüye işittiremezsin. Ölü ölü. Öyle yaşayan ölüler var diyor Allahu Teala. Mezarda. O adam mezarda, fark yok yani. Onun beyni çalışmıyor. Ölü. Ölü bu adam. Sen bu ana, bu adama işittiremezsin. Bizim hocalar işittiriyorlar ha. Talkın veriyorlar mezarda. <laughs> Kopya veriyor. Yerin altındaki ölüye kopya veriyor ha. Geldi mi sana melekler diyor. Ey falan oğlu. Sana melekler geldi mi? Men rabbuke ve ma dinuke ve ben nebiyyüke diye sordular mı? De onlara dinim İslam'dır, Peygamberim Hazreti Muhammed'i kopya veriyor yukarıdan aşağı. Ha bu İslam'ı ne hale getirdiler görüyor musun? Halbuki Allah da diyor ki ölüyü işittiremez. Onlar işittiriyorlar biliyor musun? <laughs> Bizimkiler işittiriyor bizim hocalarımız ama Hazreti Muhammed işittiremiyor.
Ee, telkin ile ilgili hocamız ne der?
Telkin.
Yani meft telkin, meftayı gömdükten sonra
Telkin ne demek? Telkin etmek. Yani gömüyorsunuz ve yukarıdan kopya veriyorsunuz.
kopya, evet.
Aşağıda imtihan var. Yukarıdan kopya. Ya dünyada bu işi yapsa adama ceza verirler. Anlatabiliyor muyum?
Usulsüzlükten değil mi hocam? Kopyadan.
Tabii yok, kopya haksız, emeksiz kazanç. Haksız kazanç. Yani eğer dersine çalıştıysa sınıfını geçsin. Niye dışarıdan kopya veriyorsun? Dolayısıyla azizim,
Hatta sorular çalındı diye davalar açıldı değil mi hocam?
tabii ki azizim, inanın İslam tarihinde ilk beş yüz yılda bu bilinmiyor. Yani yani kimin uydurduğu üç aşağı beş yukarı biliniyor da veya hangi dönemde, hangi yüzyılda. Ama ne Allah Resulü'nün, ne sahabenin, ne imamların, ne ilk nesillerin bilmediği bir uygulamayı getirip de dinin merkezine koymak, bu aslında telkinin kökü de Yahudi kabir kültüründen geçiyor.
Zaten şu Yahudiliğin ve Hristiyanlığın geleneksel uygulamalarını bilmeden biz bu dine bu tip kaçakların, bu tip mikropların nereden girdiğini bilemeyeceğiz.
Evet.
Allah aşkına yapmasınlar. Yani bunun İslam'la bir alakası yok. Bunun Kur'an'la bir alakası yok. Biliyorum bununla ben başa çıkamam. Başa çıksaydı Peygamberimiz başa çıkardı. Alıp Peygamberimize rağmen yapılıyor.
Evet.
Allah Resulü telkin, ya Allah Resulüne telkin verilmiş mi? Hadi Allah, ya Allah Resulüne telkin, peki sahabeye verilmiş mi?
Yok.
Ondan sonrakilere verilmiş mi? Ondan sonrakilere verilmiş mi? Peki nereden çıkardınız siz bunu? Yani madem aşağıdakine yardım ediyorsunuz, aşağıdakine yardım ediyorsunuz. Bu durumda o zaman telkin verilmeden ölen, işte yüzlerce, binlerce, on binlerce savaşlarda, gemi kazalarında, şuralarda, buralarda haksızlık değil mi?
Evet.
Yani haksızlık değil mi canım?
Doğru hocam.
Biri dışarıdan yardım alıyor, öbürü yardım almıyor.
Kesinlikle.
Yani şimdi Allah'ın huzurunda bile, Allah'ın imtihanını bile siz torpile boğdunuz.
Evet. Yani biz
Ya adalet dünyadan vazgeçtik, ahiretteydi. Siz ahiretteki adaleti de yok ettiniz.
araya şaibe koydunuz.
Şaibe kattınız.
Asla peygamberimizden bir referansı olmayan ve Kur'an-ı Kerim'de hiçbir işareti doğrudan dolaylı hiçbir
Hocam ben bir şey söyleyeyim de yani hocamızı bir işareti bırakın, yani Kur'an'a aykırı, çünkü Kur'an'da diyor ki sen kabirdekileri işittiremezsin.
Tabii.
Ya peygamberimiz bile kabirdekileri işittiremezken hmm. belli kimseler oradakilere kopya veriyor. Şimdi sana sual olacak, aman aman şöyle cevap ver diye.
Ve hep de uygulanır bu.
Söyleyelim.
Ya böyle bir şey mümkün mü? Kur'an'a aykırı. Sen ölülere işittiremezsin diye Kur'an'da da geçiyor. Sen kabirdekileri işittiremezsin diye geçiyor. Ya bırakın falanca imam falanca efendi.
Evet.
Peygamberimizin bile ölüleri işittirecek gücü yokken şimdi kopya veriyor bazıları.
Şundan bahsediyoruz.
Yani
Ha.
Şunu söyle.
bu hocamızın dikkat ettiği husus çok önemli.
Şimdi aslında şundan bahsediyoruz değil mi? Cenazelerde hepimiz biliriz işte ölüye dua okunur sonra cemaat dağılır.
Değil.
Hani
Kopya verme başlar.
Hayır hayır.
ha imam gelir filan, ha ondan bahsediyoruz değil mi?
Ha ha tamam, mezara tabii. Telkin denen şey o. Ama peygamberimizin uygulamalarında bir telkin ifadesi var. Fakat peygamberimizin uygulamasındaki o telkin bugün uygulanan değil, asla değil.
Hmm.
Peygamberimiz diyor ki, buyuruyor ki, yani ölmek üzere olan kişinin yanında la ilahe illallah kelimelerini kullanın. Yani zaten sıkıntıdadır adam, hayatını uğruna feda ettiği bu değerleri ölürken duymak ona huzur verir diyor. Ama biz onu oradan çıkarttık, öldükten sonra, mezara konulduktan sonra gelecek meleklerin sorgusuna cevap noktasında bir yardımcı unsur haline, e, haline dönüştürdük işi. Caner Bey'in ifade ettiği ölülere duyuramazsın ayetleri var Kur'an-ı Kerim'de ama Fatır Suresi yirmi ikinci ayette doğrudan Ve sanki bugün yapılana cevap olsun diye e, ifade edilmiş.
Kabirdekilere de.
Ve ma ente bi musmi'in men fil kubur. Sen hiçbir şekilde kabirdekilere duyuramazsın. Şimdi Arapça bir ince bir şey söyleyeyim. Arapçada tabii çok muhteşem bir dil, çok edebiyat sanatları var Arapçada. Bir cümle eğer ma edatıyla başlar, devam eden kelimelerde bir harfi edatı da olursa hiçbir şekilde olmaz manası verir. Yani hiçbir şekilde kabirdekilere sen hiçbir şey asla duyuramazsın.
Yine ölüm döşeğinde olan kişilere yanında kelime-i tevhid getirin, la ilahe illallah getirin. Onlar da yani ölüm döşeğindeki kişi de sizin tevhid getirdiğinizi duyunca o da hatırlasın. O da sizinle birlikte işte getirebildiği kadar kelime-i tevhid getirsin ve bu şekilde son nefesini tevhidle versin. Bunu böyle anlamışlar. Ama sonradan bu ne olmuş? Bizim telkin dediğimiz cenaze merasimlerinin bir parçasını oluşturan orada böyle bir uygulama var. Yani mevtayı kabre gömdükten sonra bakarsınız imam gitmez. İmam orada bir bekler. Hatta eskiden bu çok daha belirgin biçimde oluyordu. Herkes gidiyordu, imam bekliyordu. İşte bir de cenazenin yakınları birkaç kişi. İmam orada kabrin başında bir şeyler söylüyor. İşte ölen kişinin ismini telaffuz ediyor. Annesinin ismini telaffuz ediyor. Bu şekilde ona sana iki tane melek gelecek, sana soracaklar men rabbuke, de ki benim Rabbim Allah'tır vesaire. Bu uygulamada bidattır. Çok sonra ortaya çıkmış bir şeydir ve bunun da ayette ya da hadiste temeli yoktur.